Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. on birinci sınıf Mesleki Arapça ders kitabı e, yeni üniteye geçmiştik. İkinci üniteye geçtik. Bu ünitemizin başlığı El-Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Bu ünitede dört tane ders göreceğiz. Dört tane konu göreceğiz. Bunlardan birincisi Medhal, giriş ila ulumil ulumil Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim ilimlerine giriş. Bakın şuradaki ulum, ee, da şunu alalım. Ulum ilim kelimesinin çoğuludur. İlimler. Kur'an-ı Kerim ilimlerine giriş. Bu ünitenin ikinci dersinde ise Tarihul Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim tarihi. Üçüncü dersinde El Mekkiyyü, Mekki vel Medeniyyü, Medeni, Mekki ve Medeni ayetler var. Onları göreceğiz. Bu ünitenin son dersinde, son konusunda ise Esbab-ı Nuzul, iniş sebepleri e, konusunu göreceğiz. Tabi bundan önceki videoda çok az bir yer kalmıştı, yapmamıştık orayı. Hemen onu yapalım, tamamlayalım ve daha sonra da geçelim. Sayfa otuz iki. Hemen otuz ikiye dönüyorum. Ee, burada ne yapmıştık bakalım. Ee, mazi, muzari ve emir hallerini yapıyorduk buradaki verilen fiillerin. Zaten mazileri verilmiş bize bakın. Mazi fiiller bunlar. Biz bunu ne yapacağız? Hem önce muzari yapacağız. Şurada örnekte olduğu gibi başına y getirerek yapacağız. Hem de e, muzariden sonra emir yapacağız o fiili. Mesela taibe, yoruldu demek. Yoruldu. Yoruldu. Yoruluyor. Yani muzari fiil. Şimdiki zaman yapalım. Başına y getirerek yet'abu. Yoruluyor. Peki bunu emir nasıl yaparım? Y'yi silerim. Tabi emir fiili nasıl yapacağım? Muzari fiilden yaparım. Baştaki y'yi atıyorum. Elif'i yazıyorum. Gerisine e, taibe'yi yazıyorum. Geri kalanına. Şimdi harekeler nasıl olacak? Muzari fiili inceliyorum bakın. Sondan bir önceki harfin harekesi nedir? Üstün. Üstün ise ya da esre ise baştaki elifin harekesi her zaman esre olur. Yani üstün olsa da sondan bir önceki harfin harekesi üstün de olsa, esre de olsa baştaki elifin harekesi ne olacak? Esre olacak. Ee, ortayı ve sonu ne yapıyorum? Bakın cezimliyorum. Yine şuradaki harf de bunun aynısı olacak. It up, yorul demek. Emir veriyoruz. Devam edelim. Rabiha. Rabiha burada kazandı manasına geliyor. Kazanıyor diyelim. Yerbehu. Bakınız yerbehu. Kazanıyor. Yerbehu. Şu biraz daha R'nin üstüne koyalım.
Baktığımız zaman bunu nasıl emir yapacağız? Baştaki y'yi kaldırıyorum, elif'i koyuyorum. Geri kalanını yazıyorum. Rabiha. Şimdi ne yapacağım? Sondan bir önceki harfin harekesi nedir? Üstün. O zaman elif ne olacak? Esre olacak. Ortayı ve sonu cezim yapıyorum. Bakınız. Şuradaki B'nin üstündeki harfin hareke nedir? Üstündür. Onu aynen koyuyorum. Buradaki neyse onu koyuyoruz tabi. İrbeh. Bakın bu da kazan manasına geliyor. Emir, emir yaptık. İrbeh. Kazan. Geldim Nedime. Nedime pişman oldu demek. Pişman oluyor diyeceğiz. Yendimu. Yendimu. Pişman oluyor. Yendimu. Baktığım zaman şimdi emir yapacağım. Baştaki y'yi ne yapıyorum? Kaldırıyorum. Elif'i yazıyorum. Geri kalan e, yeri yazıyorum. Nedime. Şimdi ise harekeleri nasıl koyacağım? Her zaman önce ne yapacağım? Sondan bir önceki harfin harekesine bakacağım. Nedir sondan bir önceki harfin harekesi? Esredir. O zaman e, elif'in harekesi de ne olacak? Yine esre olacak. Ne demiştim? Sondan bir önceki harfin harekesi esre ya da üstün ise baştaki elif'in harekesi her zaman esre olacak demiştim. <clears throat> Ortayı ve son harfi ne yapıyorum? Cezimliyorum. Ve burada D'nin neresinde bakın? Altında. Buraya da altına yapıyorum. İndim. Bakın indim. Yani pişman ol demek bu da. Emir verdik. Geçiyorum Feriha. Feriha sevindi manasına gelir. Sevinmek, sevindi. Seviniyor diyeceğiz. Yefrahu. Yefrahu. Peki nasıl bunu emir yapacağım? Başa elif koyuyorum. Y'yi kaldırıyorum. Geriye kalan harfleri yazıyoruz. Feriha. Şimdi ise sondan bir önceki harfin harekesine bakıyoruz. Nedir? Üstün. Ve üstünse elif ne olacak? Esre olacak. Ortayı ve sonunu ne yapıyorum? Cezimliyorum. E, R'nin harekesini de aynen koyuyorum. İfrah. Bakın emir verdik. Sevin manasına gelir. Alime bildi demek. Bildi. Biliyor diyeceğim. Ya'lemu. Ya'lemu. Bakınız. Biliyor. Peki emir yapacağım. Yani bil diyeceğim. Şunu ötre gibi olmuş bu. Ne yapıyorum? Baştaki y'yi atıyorum. Elif'i yazıyorum. Geri kalan harfleri aynı yazıyorum. Alime. Şimdi sondan bir önceki harfin harekesine baktım. Üstün. Üstünse baştaki elif ne olacak? Esre olacak. Orta ve son cezimli olacak. E, L'nin harekesi de aynısı olacak. İ'lem. Bunun da manası neymiş? Bil demek. İ'lem, bil. Şimdi gençler bir tane de ben örnek yapayım. Burada ne demiştik? Sondan bir önceki harfin harekesi üstün ya da esre olursa baştaki elife her zaman esre koyuyorum. Şimdi bir de şu var. Mesela yektübü yazıyor demek. Yektübü yazıyor.
Diyeceğiz ki yaz, yani emir vereceğiz. Nasıl yapacağız? Baştaki elifi kaldırıyorum. Pardon, y'yi kaldırıyorum. Elifi koyuyorum. Geriye kalan ketebeyi aynen yanına yazıyorum. Şimdi buraya daha dikkat ediyoruz. Sondan bir önceki harfin harekesi neymiş? Ötre. O zaman baştaki elif de ötre olacak. Ama bu sondan bir önceki harf üstün ya da esre olsaydı baştaki elif ne olacaktı? Esre olacaktı. Ama sondan bir önceki harf harekesi ötre ise baştaki elif de ne olacak? Ötre olacak emir verirken burada. Ortayı ve sonunda ne yapıyorum? Cezimliyorum. Bu T'nin harekesini aynen koyuyorum. Üktüp. Bakın bunda manası ne oldu? Yaz. Evet, burayı da tamamladık. Ee, bir önceki videoda tamamlayamamıştık. Şimdi tamamladık. Yeni ünitemize adım atıyoruz. Konularını söyledik zaten, bu ünitede neler göreceğiz. Ünitemizin başlığı da neymiş? Kur'an-ı Kerim. Evet, birinci konuda ne göreceğiz? Başlığımızı okuyalım. Medhal, giriş, ila, e, a manasına gelir. Bu bir harfi cerdir biliyorsunuz. Ulum, ilimlere giriş, ama ne ilimleri? El Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim ilimlerine giriş. Şimdi kelimelerden başlayalım, manalarını verelim. Er rivayetü, işte rivayet, yani nakletmek, rivayet, nakletmek manasına gelir. Et tevatür, ve tevatür kesin, güvenilir. Bu manalara gelir. Tevatür. Bunu e, hadislerde yine görürüz. Mütevatir hadisler deriz mesela. İçine yalan, yalan karışmamış şey demektir tevatür. El menkul ise bu da yine nakledilen demek. Nakledilen, ulaştırılan. En nuzul, nuzul iniş. İnmekten gelir bu da. Nezeledir kökü, iniş. Et tefsir, tefsir nedir? Açıklamak, açıklama. El i'caz, İcaz ise mucize manasına gelir. El kıraat, kıraat ise okuyuşlar. Bakın çoğul yaptım çünkü kıraat kelimesinin sonunda elif ve t, yani müennesi çoğul yapıyor bu. Okuyuşlar. Et tecvid, yani tecvid'e ne diyebiliriz? <clears throat> Tecvid, hani biliyorsunuz Kur'an'ı güzel okumadır tecvid. Ee, güzelleştirme diyebiliriz. Et tilavet, tilavet ise yine okuyuş demektir bu. Bu da okuyuş. El münzel, el münzelü, bu da indirilmiş olan demek. İndirilmiş. El müteabbet, ibadet edilen. Müteabbedu, ibadet edilen. Et tedvin, tedvin ise derleme, toplama manasına gelir. Tedvin etmek, derleme, toplama. Evet, burada da <clears throat> şuradaki boşluklara, burada kafalar var. Buralara üçünden birini getireceğiz. Burada gençler e, Bağlantılı, ilişkili ilimler diyeceğiz. Bakın el ulum ilimler demek. El muttasile ise muttasiletü bağlantılı, ilişkili demek. Birleştirdiğimde ne olur? El ulumul muttasile ilişkili ilimler, alakalı ilimler, bağlantılı ilimler gibi bir manaya geliyor. Bir tevatür. Tevatür neydi? Yani tevatür aslında tevatür olarak söylesek daha iyi olur. Hani Türkçeleştirmeyelim. Türkçesi olan, yani Türkçesi nedir bunun? Kesin, güvenilir manalarına geliyordu. Ee, tevatür ile nakledilen diyeceğiz. Tevatüren nakledilen, yani el menkul. Menkul neydi? Nakledilen, ulaştırılan demekti. E, tevatür ile nakledilen. Burada e, zaten başlığımıza bir ithaf, e, atıf yapıyor burada. Ulumul Kur'an, Ulumul Kur'an. Bunu getiriyoruz. Kur'an ilimleri ve sonuncusu ise Allah'ın sözü diyeceğiz. Allah'ın kelamı hangisi gelir? Bakın ortadaki kelam. Kelamullah, Allah'ın sözü manasına geliyor. Şimdi bir diğer sayfaya geçiyoruz. Burada parçamız var. Parçayı okuyalım. Ulumul Kur'an. Kur'an ilimleri mustalaha yegsedu bihi ilmun hassun. Şuradaki hasse, hassaya kadar e, çevireceğiz gençler. Kur'an ilimleri hmm, bir saniye toparlayalım şöyle. Kur'an ilimleri terimi ile şöyle buraya kadar Kur'an ilimleri mustalah terim demek. Istılah, mustalah terimi ile yuksedu kastedilir. Bihi ilmi hasun özel bir ilim kastedilir. Has özel demek, ilmün ilim demek. Özel bir ilim kastedilir. Yedrusu e, el ulumül muttasile bil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim ile alakalı, bağlantılı, bakın muttasile neydi? Alakalı, bağlantılı, ilişkili manasına geliyordu. Kur'an-ı Kerim ile bağlantılı ilimlerin öğretildiği diyelim. Kur'an-ı Kerim ile bağlantılı, ilişkili, alakalı ilimlerin öğretildiği özel bir ilim kastedilir. Vel Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim, şimdi Kur'an'ın tanımını yapacak. Hüve kelamullah. O Allah'ın sözüdür. Allah'ın sözüdür. El munzel indirilmiştir. Ala seyyidina Muhammed aleyhissalatü vesselam. Efendimiz Muhammed'e indirilen Böyle diyelim. Efendimiz Muhammed'e indirilen, en son birleştireceğim. Efendimiz, Seyyid Efendi demek. Sonuna na gelmiş bakın, muttasıl zamir. Kimin efendisi? Bizim. Bakın na'dan biliyorum bizim olduğunu. Efendimiz Muhammed'e indirilen, el menkul nakledilen, ileyna, bakın yine na gelmiş. Kime? Bize. Bize nakledilen bir tevatür. Tevatür ile bize nakledilen. Tevatür ile bize nakledilen, el müteabbet ibadet edilen, bir tilavetihi yani okunmasıyla ibadet edilen, el muciz ve bi sureti minhu. Bunu da şöyle diyelim. Hmm, suresi mucize olan diyelim buraya da. Suresi mucize olan, bakın sondan çeviriyorum. Suresi mucize olan, okunmasıyla ibadet edilen, tevatür ile bize nakledilen, Efendimiz Muhammed'e indirilen Allah'ın kelamıdır. Kur'an'ın tanımını yapmış olduk. Geçiyorum bir aşağıya. Ve lienne Kur'an-ı Kerim, pardon, el Kur'an kelamullah. Çünkü Kur'an Allah'ın sözüdür. Lienne çünkü el Kur'an kelamullah Allah'ın sözüdür. Kâne fehmuhu men e, min azam ma yekum bihil mümin. Şu virgüle kadar e, şöyle çevireceğiz bunu. <clears throat> Fehim burada anlamak demek. Fehmi, fehmühü, onu anlamak. Onu anlamak müminin yegumu yapacağı azam, en büyük şeydir. Bunun başka ne diyebiliriz? Onu anlamak müminin yapacağı en büyük şeydir diyelim. Onu anlamak müminin yapacağı azam, azim, en büyük şeydir. Gale Resulullah, Allah Resulü dedi ki, Allah'ın Resulü dedi ki, hayruküm, küm sizin demek. Bakın bu da muttasıl zamir, e, çoğul sizlerin manasına geliyordu. Sizin hayırlınız, sizin hayırlınız men teallemel Kur'an ve allemehu, Kur'an'ı öğren, öğrenen ve onu öğretendir. Sizin hayırlınız Kur'an'ı teallem öğrenen ve allemehu onu öğretendir. Bu hadisi çoğumuz biliyoruz. Ve gale aydan fi beyani fadlu tilavetihi. Burada şöyle çevirelim. Onun okunmasının faziletine dair, onun okunmasının faziletini beyan, açıklamaya dair Peygamber dedi ki, onun okunmasının faziletine dair, okunmasının faziletini açıklamaya dair Peygamber Efendimiz dedi ki, İkra'u, okuyun. El Kur'an, Kur'an'ı, Kur'an'ı okuyun. Bakın ikra, oku demek. Burada çoğul gelmiş. İkra'u. Hatırlarsanız bundan üç dört sayfa önce emir fiil çekim tablosu vardı. İkra'u, okuyun. El Kur'an, Kur'an'ı okuyun. Fe innehu, şüphesiz o, ye'ti yevmel kıyame şefi'an li ashabihi. Şüphesiz o ye'ti gelir. Yevmel kıyame, kıyamet günü, şefi'an, şefaatçi olarak, li ashabihi, sahibine. Şüphesiz o kıyamet günü sahibine şefaatçi olarak gelir. Evet, e, parçaya göre üç tane sorumuz var. Bunları cevaplayacağız. Birincisi, ma ismu, ismi nedir? İlmü, ilmin ismi nedir? Ellezî, öyle bir ilim ki, yedrusul ulum, ulumun muttasile bil Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim ile bağlantılı, alakalı ilimlerin öğretildiği ilmin ismi nedir? El cevap Kur'an ilimleridir, değil mi? Ulumül Kur'an diyeceğiz. Şöyle yazalım. Ulum el Kur'an. Kur'an ilimleri. Cevap bu. İkinci soru arif, tanımla, tarif et. El Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i tarif et, tanımla. Ve ma ma'na muciz ee, ve mucizenin, mucizin, mucizenin manası nedir demiş. Yani burada Kur'an-ı Kerim tanımını yaparsak ne diyebiliriz? Ee, bu biraz uzundu. Bakın. Bu ikinci soruya şunu yazıyorsunuz gençler. Şu işaretlediğim satırı ister yanına ikinci sorunun cevabı olarak yazın şöyle. İsterseniz bunu buraya yazınız. İkinci sorunun cevabı burada. Çünkü burada ne var? Kur'an'ın tanımı var. Üçüncü soruda ise mel hadis fil varit, ee, geçen dair hadis nedir? Fi fadli taallemi Kur'an ve talimihi. Şöyle ki Kur'an'ı öğrenme ve onu öğretmenin faziletine dair hadis nedir? Kur'an'ı öğrenme ve onu öğretmenin faziletine dair hadis nedir? O da hangi hadisti gençler? Onu da buluyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Bakın şurada. Sizin en hayırlınız, sizin hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. Hemen buraya da üç yazalım. Buraya da şu parantezden alıyorsunuz. Şuradaki paranteze kadar yazıyorsunuz. Üçüncü soruya cevap olarak.
Evet, e, aşağıda ne diyor burada? İkra el hadiseyn, iki hadisi oku. Parçadaki iki hadisi oku. Parçadaki iki hadisi oku. Sümme ecib anil esile, sonra soruları cevapla diyor. Men kim? Hayrun, hayrun nas, insanların hayırlısı kim? Kema verade fil hadisil evvel. İlk hadiste geçen, ilk hadise göre insanların hayırlısı kimdir? Birinci soru bu. Yani cevabını artık sen verebilirsin. İnsanların hayırlısı kimdir? Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. İkinci soru ise ma mesiru, durumu nedir? Ehlül Kur'an, Kur'an ehlinin durumu nedir? Yevmel kıyame, kıyamet günü. Kıyamet günü Kur'an ehlinin durumu nedir? Yani Kur'an okuyanın durumu nedir kıyamet günü? O Kur'an ne yapacak? Okuyan kişiye, yani sahibine şefaatçi olarak geri gelecek. Yani ona şefaatçi olacak. Yani bunun cevabı da buradaydı. Ee, bu şekilde bu sayfalarda tamamlamış olduk. Bu kadar yeterli. Sayfa yirmi, şey pardon otuz sekize geçeceğiz. otuz sekize de inşallah başka bir videoda, videoda geçeceğiz. İnşallah yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.